Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli şambali tatlısı yapacağım. Şimdi malzemelere geçmeden önce sizlere önce tepsimi yağladım şöyle kare borcamı arkadaşlar. Daha sonra burada şerbeti kaynatmak için önceden hazırlayacağım. 3,5 su bardağı su, 3,5 su bardağı şeker ve bir tatlı kaşığı da limon suyu sıkacağım kaynamaya başladıktan sonra. Şimdi malzemelerime geçeyim arkadaşlar. 3 su bardağı irmik var. 1,5 su bardağı yoğurdum var. Fıstığımız burada ve 1,5 çay bardağı da şeker koyacağız ve kabartma tozu. Çok kolay, evdeki malzemelerle bu tatlıyı çabucak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu 3 su bardağı irmiği karıştırma kabıma koyuyorum ve 1,5 su bardağı da yoğurt ilave ediyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle 1,5 su bardağı da şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Bu tatlı hem hafif hem iyimser şerbetli tatlılarda şöyle yoğurt iyice irmikle buluşacak arkadaşlar. Şekeriyle yoğurdu iyice karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket de arkadaşlar kabartma tozunu ilave ediyoruz ki iyice karışsın. Bunu iyice karıştırdıktan sonra hem kolay hem basit malzemeler arkadaşlar. Evde bunu çabucak yapıp 180 derecede pişirip fıstıkları da üzerine koyuyoruz ve harika bir tatlı oluyor. Şimdi ben bunu yoğurdu iyice yedirdim ve borcama düzleyeceğim arkadaşlar. Şöyle borcama da koyup keseceğim arkadaşlar. Şöyle borcamın üzerine yaydım arkadaşlar. Şöyle çizikler attım. Biraz piştikten sonra iyice yerlerinden ayıracağım. Ve şimdi fıstıkları üzerine şu şekilde üçer adet koyuyorum şöyle.
Bu şekilde kestiğim yerlerden tek tek şöyle 3 adet fıstıkla bu şekilde biraz piştikten sonra tekrar yerlerini belirleyeceğim ve şerbeti şimdiden pişirmeye koydum arkadaşlar. 10 dakika 15 dakika pişirdikten sonra şerbetimi kapatacağım. Fıstıklı hem kolay malzemeli, gördüğünüz gibi hafif kestim. Biraz kızarmaya başladığı zaman fırından tekrar çıkarıp keseceğim. Şimdi fırına 180 derecede 25-30 dakika pişirmeye gönderiyorum arkadaşlar. Burada da şerbetim hafif hafif kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle 3,5 su bardağı şeker koydum. 3,5 su bardağı da su ilave ettim. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle yarım limonu sıkacağım. Daha fokurdamadı gördüğünüz gibi. Şimdi kaynadıktan sonra 10 dakika kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonra indireceğim zaman limonu sıkıp bırakacağım arkadaşlar. Şerbet soğuk olacak. Fırından çıkarttığım şambali sıcak olacak arkadaşlar. Şerbeti o yüzden soğutmaya bırakıyorum. Böyle kaynamaya başladı. Ve şöyle biraz limon sıkacağım ki tatlımız şerbetlemesin ve altını biraz kısıyorum arkadaşlar. Altını kısacağım. Şöyle 5-10 dakika daha kaynatıp ocağımı kapatacağım. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. 10 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel oldu. Soğuyunca daha belli olacak arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Fırından çıkacak. Tatlımız soğuk olacak şerbetimiz arkadaşlar. Ve soğuması için bunu bir kenarda bekleteceğim. Şöyle fırından aldım arkadaşlar. Tekrar çiziklerin olduğu bölümden tatlımı kesiyorum. Tekrar fırına vereceğim. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış.
Bu şekilde yerlerini daha güzel ayırt ettik. Şöyle gördüğünüz gibi çizik attığım ve fıstıkların bulunduğu bölümden tekrar kesim yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar fırına vereceğiz daha güzel kızarması için. Sıcak sıcak kesim yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ayırt etmemiz için daha sonra kesim olmuyor. Şu şekilde daha da irmikleri içine aldı. Şimdi biraz daha fırında pişireceğiz arkadaşlar. Bu şambali tatlısı yerlerini şöyle daha güzel ayırt ettik. Şerbeti de burada soğumaya bıraktık arkadaşlar. Şöyle 5-10 dakika daha pişecek. Şöyle kestiğim yerlerden tekrar çizik attık ve fırına tekrar gönderiyorum arkadaşlar. Şambali fırından çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve şerbetim de burada soğudu arkadaşlar. Şimdi üzerine sıcak şambalinin üzerine soğuk şerbetimi döküyorum arkadaşlar. Şu şekilde şerbetli tatlı sevenler bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Açıklama kısmına da malzemeleri tekrar ekleyeceğim. Muhteşem bir görünüm gördüğünüz gibi. Aralarını da tekrar fırından çıkarttık ve kestik. Malzemesi de az. Herkesin kolaylıkla yapabileceği şerbetli bir tatlı. Ramazan geliyor arkadaşlar. Hemen bu tatlıyı da Ramazan ayında yapıp misafirlerinize, kendinize ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Şerbet çektikten sonra nasıl bir kıvam almış, kalınlığını da sizlere tekrar göstereceğim. Şöyle ışıktan biraz arkadaşlar beyazımsı görünse de nar gibi kızardı. Şöyle her tarafına geçecek şekilde döktüm ve servis tabağına şerbeti çektikten sonra tekrar göreceğiz. Siz de bu kolay tatlıyı muhakkak yapın derim arkadaşlar.
Şerbetini de gayet güzel çekmiş. Şambali tatlımız hazır arkadaşlar. Kabarmış, gayet de güzel, şerbetini de içine çekti. Açıklama kısmında malzemeleri kolay arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.